<laughs> Ya, düşünüp düşünüp gülüyorum ya. Nasıl ama Osman'ın bir boş anına denk getirip çaktı yumruğu suratına. <laughs>
Hiç komik değil Tahsin'ciğim.
Vallahi ben çok komik. Ay, ay, ay. Gülüp gülmekten yorgun düştüm vallahi. Of, ay bu ne biçim bir bahar yorgunluğu ya. Oradan kalkıp oraya yatıyoruz.
Bu laf bana mı Tahsin Bey amca?
He?
Ben bu evde fazlalık mıyım? Oradan oraya yatıp hacim mi kaplıyorum yoksa ben? Bu mu demek istiyorsunuz? Lafı döndürüp dolaştırıp bir yerime tıkmaya mı çalışıyorsun Tahsin Bey amca yoksa?
Hayda, ne alakası var şimdi be Burhan?
Ay son zamanlarda çok alıngan oldun sen Burhan. Yani bütün gün böyle arpacık kumrusu gibi düşünüp duruyorsun. Kendine bir meşgale bulsan, bir oyalasan kendine ha?
Tembel miyim ben? Ha? Tembel miyim? Tembel tenekenin tekiyim değil mi? Bunu mu demek istiyorsun İfot bana?
Bak şimdi. Ya ben kusura bakmayın, gideyim şu kanepeye uzanıp yatayım biraz.
Ay o yeni kalktık daha Tahsin.
Öyle deme, bitkinim ben İfo, vallahi bitkinim. Biz adam akıllı yaşlandık herhalde. Ay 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 ay. Aman aman. Oh.
Çok kalpsizsin.
Kim?
Sen.
Ne oldu Burhan Bey?
İçine siniyor mu?
Ne içime siniyorum Burhan Bey?
Bu gece rahat uyuyabilecek misin?
Ne yaptım ben ya?
Ya kaymağı kendine alıyorsun ve hiç sormuyorsun Burhan abi sen de alır mısın diye ya. Niye böyle oluyor? Sürekli üzerime basıp geçiyorsunuz. Gülmedi şu güleç yüzüm.
Kaymak alır mısınız Burhan Bey?
İstemem. İstemem. Bu tatsız anıdan, bu tatsız travmadan sonra kaymak maymak istemem. Senden hayat boyu bir daha kaymak alabileceğimi mi sanıyorsun?
Burhan Bey siz yalnız kafayı yiyorsunuz ha.
Biliyorum. Biliyorum. Halüsinasyonlar görüyorum, biliyorum. Her gün ama her gün şu kapının açıldığını, Makbule'nin içeriye girdiğini, elinde anahtarla merhaba dediğini görüyorum sanki.
Merhaba.
Ay işte yine oldu.
Ay Makbuleciğim hoş geldin.
Hoş bulduk yenge. Öyle keresim geldi de sizi çocukları alayım bir uğrayayım dedim. Çocuklar!
Ay canım ayol.
Ne diyecektiniz evlatlarım?
Hayırlı sabahlar yenge.
Bak böyle. Hoş geldiniz. Kusura bakma kızım, ben biraz istirahat ediyorum.
Aşk olsun dayı, rahat ol sen. Ay bakın çocuklarım ne güzel kahvaltı sofrası. Hadi hücum.
La oğlum yapmayın lan, döktünüz her şeyi ya. Ya bırak oğlum, hemen kızı saldırdınız ya. Kaymağı bana bırakın, kaymağı yemeyin ha kaymağı.
Sana ne be?
Ne?
Oldu, hadi ben çıktım o zaman.
Oğlum bıraksanıza ya.
Sen öyle konuşma Burhan abinle. İlker peynir ye evladım, peynir ye.
Ay, ay dur ya, biraz daha peynir reçel falan getireyim, çocuklar sevdi.
Yavaş yavaş. Ay açık havada yürüyüş yapınca demek ki karınları acıktı. Çocuk işte ne yapacaksın? Başka yerde yemek hoşlarına gitti.
Ya oğlum durun ya, yapmayın, kıtlıktan mı çıktınız siz ya hanımefendi?
Ya sen konuşma, gerizekalı.
Ya beni tekrar tekrar kırıyorsun. Hanımefendi benden özür dileyeceksin ama.
Yok ya.
Ya yoksa bal var bir defa, terbiyesiz. Beni ne kadar kırdığının farkında mısın? Benim iç dünyamı ne kadar çöküş yarattığının farkında mısın?
Bana mı diyorsunuz Burhan Bey?
Yok aha bunu dinliyor diyorum.
Ama...
Makbule bu aralar Burhan biraz alıngan.
Ha.
Ya.
Ama ya kafanızı takmayın Burhan Bey, bacak kadar çocuk ya. Bir şey diyeceğim. Kendinize bugünlerde uğraşacak başka meşgale bulsanız sizin için daha iyi olur.
Hey. Herkes öyle değil zaten. Sen de öyle mi düşünüyorsun? Bu çocuk da bana taktı ama. Çekil geçeceğim. Çekil geçeceğim, çekil geçeceğim.
Bizim çocuklar biraz boğazlı. Bir iki ekmek daha mı isteyeyim ben bakkaldan ha?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den.